Merhaba gençler. Evet, fonksiyonlarda grafik videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda ortalama değişim hızı yani oranı ve fonksiyonlarda ötelemeleri göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ortalama değişim hızıyla başlayalım. Ortalama değişim hızı nedir arkadaşlar? Mesela bir fonksiyonun iki nokta arasındaki ortalama değişim hızını bulmak istiyorsanız, mesela A noktasıyla B noktası arasındaki ortalama değişim hızını bulmak istiyorsak AB noktalarından geçen doğrunun aslında eğimini bulacağız demektir. Bu eğim bize ortalama değişim oranını verir. Eğimi hatırlamanızı istiyorum. Neydi eğim? Hemen burada bir üçgen, dik üçgen oluşturalım. Şuradaki açının tanjantı biliyorsunuz doğrunun x ekseni yapmış olduğu açının tanjantına ne diyorduk? Pozitif yönde yapmış olduğu açının tanjantına eğim diyorduk. Tanjantı biliyorsunuz karşı bölü komşu. Karşısı y2 eksi y1, komşusu da x2 eksi x1. Karşı bölü komşu dediğimiz zaman buradan y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 gelecektir. Bu eğimdir. Bu aynı zamanda A ve B noktalarından geçen fonksiyonun da bize ortalama değişim hızını verir arkadaşlar. Evet. Fonksiyon eğer doğrusal ise, mesela şöyle doğrusal fonksiyon değişim oranı sorulursa arkadaşlar, demiştik değişim oranı eğim. Eğim neydi arkadaşlar? Y yalnızsa, y eşittir mx artı n doğrusunda y yalnızsa x'in katsayısı eğimdi. O yüzden eğim burada m olacağı için ortalama değişim hızı da budur arkadaşlar. Evet, bu soruda bakın ne demiş? F fonksiyonun eksi 1 ile 2 aralığındaki değişim hızını sormuş. Yani eksi 1 ile 2. Şu noktalara dikkat edin. Eksi 1'e 1 noktası, 2'ye 6 noktası. Bu noktalardan geçen doğrunun eğimini isterseniz grafik üzerinde bulun. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle bir doğru çizin. Şurada bir dik üçgen oluşturun. Şurası 5 birim. Burası 3 birim. Oradan şu açının tanjantını aldığınızda size eğimi verecektir. Eğim oradan 5 bölü 3 karşı bölü komşu. Yani değişim hızı budur. Veya şöyle yapabilirsiniz. Ne demiştik? Bu aralıktaysa arkadaşlar y2 eksi y1. Y2 eksi y1 ne demektir? Y2 f2 demektir. Eksi y1 ne demektir? F eksi 1. Yani x değerlerini fonksiyonda yerine yazdığınızda y1 ve y2 değerlerini bulursunuz. x2 eksi x1 de 2 eksi eksi 1. Budur ortalama değişim hızı diyoruz arkadaşlar. F2'ye baktığımda 6 görüyorum. Eksi f eksi 1'e baktığımda 1 görüyorum. Bölü aşağısı da zaten 2 artı 1'den 3 geliyor. Cevabın buradan yine 5 bölü 3 olduğunu görürüz arkadaşlar. Evet gençler. Bu soruya baktığımızda ne demiş bize? Eksi 5 ile eksi 3 aralığında değişim hızı pozitif.
2 ile 5 aralığında değişim hızı negatif olan bir fonksiyonun grafiği aşağıda hangisi olabilir demiş. Şimdi önce eksi 5 ile eksi 3 aralığına bakalım. Eksi 5 ile eksi 3 aralığı yani sıfırın solunda. Grafikleri inceleyin. Şimdi eğer arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Size daha basit bir yöntem göstereceğim. Eğer fonksiyon o aralıkta artıyorsa mesela eksi 5 eksi 3 aralığında. Düşünün bu fonksiyon ne yapıyor? A şıkkında artıyor. Artan ne demekti? Sağa doğru gittikçe grafiğin yukarı çıkması. Evet. Grafik yukarı doğru gidiyor. Sağa doğru gittikçe. O zaman bu fonksiyon artandır. Fonksiyon artan olduğu için değişim hızı da pozitiftir. Yani A'da değişim hızı pozitif. B'de negatif. B'yi geçiyoruz o zaman arkadaşlar. C'de sabit görüyorsunuz. D'de de arkadaşlar yine eksi 5 ile eksi 3 aralığında yine bakın fonksiyon ne yapıyor? Artıyor. Arttığı için değişim hızı pozitiftir. E'ye bakıyorum. Eksi 5 ile eksi 3 aralığında yani bir arttığı yer var, azaldığı yer de var. Yani burada değişim hızı pozitif olduğu yerde var, negatif olduğu yerde var. Bunu da geçiyorum. Yani A ile D'ye bakacağız. Şimdi A ile D'yi de ayrıştırmak için diğer verilene bakalım. Ne demiş? 2 ile 5 aralığında değişim hızı negatif. 2 ile 5 aralığında bakalım. Mesela şurada D'ye bakıyorum. 2 burada biliyorsunuz. 2 ile 5 aralığında grafik ne yapıyor? Artıyor. Sağa doğru gittikçe grafik dikkat ederseniz yukarı çıkıyor. Grafik artıyorsa değişim hızı da pozitiftir arkadaşlar. Ama burada ne demişti? Negatif demişti. O halde D de değil. Bakın bu A şıkkına bakarsanız A şıkkında 2 ile 5 aralığında fonksiyon aşağı doğru gidiyor. Görüyorsunuz. Değil mi? Hani x değeri arttıkça y değeri de azalıyor. Yani azalan bir fonksiyon. Azalan bir fonksiyonda da ne olacaktır? Değişim hızı negatif olacaktır. Yani cevap arkadaşlar A diyoruz. Evet gençler. Bu soruya baktığımızda bakın f ve g fonksiyonları verilmiş. Diyor ki ifadelerin hangileri doğrudur? 3 tane madde verilmiş. Hemen maddeleri inceleyelim. Birinci maddede demiş ki AB aralığında f ve g fonksiyonun ortalama değişim hızı aynıdır. Şimdi A değeri için de hem f'in hem g'nin değeri aynıdır. B değeri için de aynıdır arkadaşlar. Biz ne demiştik? Bu aralıktaki ortalama değişim hızını bulurken arkadaşlar bu noktadan geçen doğrunun eğimi olarak göstermiştik. Yani bu noktadan geçen doğru her ikisinin zaten aynı doğru olmayacak. Aynı doğru olduğuna göre bunun eğimi de ortalama değişim hızını vereceğine göre o zaman her ikisinin değişim hızları aynıdır diyoruz arkadaşlar. Yani birinci maddemiz doğrudur. Evet, gelelim ikinci maddeye. AC aralığında f fonksiyonunun demiş ortalama değişim hızı. Bakın AC aralığında f fonksiyonu gördüğünüz gibi kırmızıyla, yani orada ne yapıyor? Artıyor. Fonksiyon artıyorsa ne demiştim ben size? Ortalama değişim hızı pozitif. Yani burada f'in ortalama değişim hızı pozitif.
G'nin AC aralığında bakın orada ne yapıyor? Fonksiyon azalıyor. Azaldığı için ortalama değişim hızı negatif. Pozitif negatiften tabi daha fazladır. Yani ikinci maddemiz de doğru arkadaşlar. Üçüncü maddeye baktığımızda DB aralığında G fonksiyonu ortalama değişim hızı, G fonksiyonu ortalama değişim hızı ne yapıyor burada arkadaşlar? Bakın fonksiyon ne yapıyor? Artıyor. G'de artıyor. O zaman bu sefer G'nin ortalama değişim hızı pozitif. F fonksiyonu da azalıyor o aralıkta. Onun ortalama hızı negatif. Bize ne demiş? G fonksiyonun ortalama değişim hızı F fonksiyonun ortalama değişim hızından azdır demiş. Hayır. O pozitif, diğeri negatif. Yani G daha fazla olacaktı. Yani üçüncü maddemiz yanlış arkadaşlar. Cevap oradan 1 ve 2 geliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi fonksiyonlarda ötelemelere geçelim. Şimdi bir fonksiyonda fx'e k değeri eklendiğinde k'yı burada pozitif olarak düşünüyoruz. K değeri yani pozitif bir değer eklendiğinde grafik arkadaşlar burada fx nedir? Y'yi de hatırlarsınız. Ne yapacaktır o zaman? Y değeri yani bütün noktaların y değerleri k artacaktır. O zaman fonksiyonu otomatik olarak k birim yukarı yani pozitif yönde yukarı ne yapacaktır? Öteleyecektir. Yani fx artı k fonksiyonu k birim yukarı öteliyor. Fx eksi k'da da arkadaşlar ne olacak? Bütün y değerleri k birim azalacağı için grafik k birim ne olacak? Negatif yönde yani aşağıya doğru ötelenmiş olacak arkadaşlar. Evet gençler. Burada bakın fx fonksiyonu verilmiş. Fx artı 2 ve y eşittir fx eksi 1 fonksiyonlarının grafiklerini çizmemizi istemiş. Şimdi fx artı 2 dediğimizde grafik ne demiştik? 2 birim yukarı ötelenecek. O zaman arkadaşlar grafiği fx artı 2'yi çiziyorum. 2 birim yukarı öteliyorum. O zaman bu sıfırdakiler 2'ye gelecek. Şöyle göstereyim. Burası 2 olacak. İşte eksi 2'deki nereye gelecek? Eksi 5'e gelecek. Şöyle olsun. Aynı şekilde diğerleri yani komple grafik ne yapmış olacak? 2 birim yukarı ötelenmiş olacak. Hemen öteleyelim. Şöyle bakın gösteriyorum. Evet. Böyle gelecek. Ve aynı şekilde böyle devam edecek. Bu kırmızıyla çizdiğimiz arkadaşlar, kırmızıyla çizdiğimiz fx artı 2'dir. Şöyle gösterelim. Şu y eşittir fx artı 2. Şimdi diğerini de maviyle gösterelim. Mesela ne demiş? Fx eksi 1 fonksiyon grafiği. O zaman ne olacak? Grafik bir birim aşağıya ötelenecek arkadaşlar. Yani bu sıfırdakiler eksi 1'e gelecek. Şöyle düşünün. 3'teki de nereye gelecek? 2'ye inecek. O zaman grafik şöyle bakın. Geliyor. Bir birim aşağıya doğru ötelenmiş olur. Yani bu maviyle çizdiğimizde arkadaşlar fx eksi 1 olduğunu bilelim.
Evet gençler, eğer k'yı fonksiyon içinde bakın x'in yanına yazarsanız, yani x eksi k ya da x artı k şeklinde olursa burada x eksi k'da fonksiyon k birim sağ tarafa, x artı k'da fonksiyon k birim sol tarafa ötelenecek. Neden derseniz hemen örneklere bakalım. Orada güzelce açıklayacağım size. Evet gençler, hemen burada onu açıklayalım. Bakın bize verilen y eşittir fx fonksiyonun grafiği. Şimdi ben size desem ki bu fonksiyonu bir nokta bana söyleyin. Örneğin f2 eşittir eksi 2. Mesela şuradaki noktaya dikkat edelim. Şimdi burada biz x'e 2 verdiğinizde direkt f2 değerini bulabiliyorsunuz. Y eşittir fx'te. Ama şimdi istenene bakın fx artı 1 fonksiyonu. Burada ben size f2 bulun desem x'e 1 mi verirsiniz, 2 mi verirsiniz? Ne diyeceksiniz? 1 veririz hocam. O zaman ne oldu arkadaşlar? Biraz önce 2 vererek f2'yi buluyordunuz. Şimdi 1 vererek f2'yi buluyorsunuz. O zaman ne oldu? Grafik bir birim sola ötelendi. Yani demek ki burada ne yapacakmışız? Grafik bir birim sola. Diğerinde fx eksi 2'de de grafik 1 birim 2 birim sağa ötelenecek arkadaşlar. Hemen öteleyelim. Farklı renkler alalım. Mesela evet, fx artı 1'i öteliyorum. 1 birim sola öteliyoruz. 1 birim sola ötelediğimizde arkadaşlar şu şekilde burası eksi 1'e gelecek. Aynı şekilde şurası 1'e gelecek. Bakın. Ve şurası da 3'ten geçecek. Şu şekilde yeşil yazdığım arkadaşlar, yeşille yazdığım fx artı 1 fonksiyonu. Yani bir birim sola ötelendi. Şimdi kırmızıyla göstereyim. Fx eksi 2, 2 birim sağ. 2 birim sağ öteleyince bu sıfırdaki nokta 2'ye gelecek. Yani şöyle düşünün. 2'ye geldi. Şu 2'deki 2'ye eksi 2 noktası olacak 4'e eksi 2. Şöyle kırılacak. Sonra da 4'teki nokta 6'ya gelecek. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Bu da f x eksi 2 fonksiyonu. Kırmızıyla gösterdiğimiz. Yani 2 birim ne tarafa ötelendi? Sağ tarafa ötelendi arkadaşlar. Evet. Bu soruya baktığımızda gençler bakın ne isteniyor bizden? Fx fonksiyonu verildikten sonra demiş ki fx eksi 1 eksi 4. Yani grafik ne olacak? 1 birim sağa, 4 birim aşağıya ötelenecek arkadaşlar. Hemen grafiği 1 birim sağa öteleyelim. Şu şekilde. Sonra önce 1 birim sağa öteledik. Bakın bu grafik fx eksi 1'in grafiği. 3 4'e geldi. Şuradaki noktada 1'e geldi. Sıfırdaki nokta 1'e geldi. Şimdi bir de bunu 4 birim aşağı öteleyelim. Bunun için de farklı bir renk alalım. Hemen kırmızıyı aldım. 4 birim aşağı öteliyorum. Şu anda nerede arkadaşlar grafik? Gördüğünüz gibi 3'te. Siz bunu 4 birim aşağıya geldiği zaman bu grafik nereye gelecek? Eksi 1'e gelecek. Aynı şekilde şöyle eksi 1'de gelsin. Şu şekilde olsun arkadaşlar. Bakın.
Şu 3'teki eksi 1'e geldi. 0'daki eksi 4'e geldi. Bu kırmızıyla gösterdiğimiz arkadaşlar ne oldu? Fx eksi 1 eksi 4'ün grafiği oldu. Yani grafik 4 birim aşağıya ötelenmiş oldu arkadaşlar. Diğer bir özelliğimiz de arkadaşlar. Şimdi biz fx fonksiyonun eğer işaretini değiştirirsek, yani eksi fx alırsak fx ile eksi fx arasında nasıl bir bağıntı vardır diye düşündüğünüzde fx nedir? Y'dir. Y'nin işareti değiştiğinde bir noktanı da y'nin işareti değiştiğinde ne oluyordu? X'e göre simetri alınıyordu. Yani o zaman eksi fx'in grafiğine baktığımızda ne yapacağız? Fx'in x eksenine göre simetrini alacağız arkadaşlar. Eğer fx'in değil de sadece x'in işareti değişmiş ise, sadece x'in işareti değiştirdiği bir noktada hatırlayın ne oluyordu? Y eksenine göre simetri alınıyordu. O zaman f eksi x'in grafiği de arkadaşlar fx fonksiyonu grafiğinin y eksenine göre simetri olacaktır. Yani tekrar söylüyorum. Eksi fx'te x eksenine göre simetri alıyorsunuz. F eksi x'te y eksenine göre simetrini alıyorsunuz. Kimin? Fx fonksiyonunun. Evet gençler, hemen soruya bakıyorum. Ne demiş burada? Fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Evet, verilmiş. Bizden ne isteniyor? Hemen bakalım. F eksi x ve eksi fx fonksiyonu grafiği isteniyor. Şimdi bizim yapmamız gereken nedir? Burada f eksi x'in grafiğini istiyorsak x'in işareti değişmiş. X'in işareti değiştiğinde şunda ne yapıyorduk? Y eksenine göre simetri alıyoruz. Bunda y eksenine göre. F eksi x'te de ne yapıyoruz? X eksenine göre simetrini alıyoruz. Göre simetri alıyoruz. Şimdi önce ikinci verilen yani eksi fx'i yapıyorum. X'e göre simetrini alıyorum. Bakın kırmızıyla gösterdiğim x'e göre simetri. Evet. Yukarıdaki fx bu eksi fx. Kırmızıyla gösterdiğim eksi fx'tir arkadaşlar. Evet. Şimdi de f eksi x'in grafiğini f eksi x'in grafiğine bakalım. Bunun için de ne yapacaktık? Y eksenine göre simetrini alacağım arkadaşlar. Siliyorum burayı. Evet, onu da maviyle gösteriyorum. Bakın y eksenine göre simetrini alıyorum. O zaman sağdaki parçanın simetriği bakın nereye gelmiş? 2. O zaman şu şekilde eksi 2'ye gelecek. Bu şekilde devam edecek. Soldaki parçada eksi 4'ten geçmiş ya. O zaman o da nereden geçecek? 4'ten geçecek. Yani sadece maviye odaklandığınızda arkadaşlar şöyle sadece maviye odaklanın. Bu da neyin grafiği oluyor? F eksi x'in grafiği oluyor arkadaşlar.
Evet gençler, bu soruya baktığımızda da fx fonksiyon grafiği verilmiş. Gördüğünüz gibi eksi f x eksi 4'ün grafiği isteniyor. Burada arkadaşlar önce grafiği ne yapmanız lazım? Bakın içeride ne olmuş? X eksi 4, yani fx f x eksi 4'e dönüşmüş. Önce buna bakmamız lazım. Yani grafiği 4 birim önce arkadaşlar sağ tarafa öteliyorsunuz. Grafiği 4 birim sağ tarafa ötelediğinizde eksi 2 2'ye 1 5'e gelecek. Yani şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şurası 2, burası 5 olacak. Bulduğumuz şu anda f x eksi 4'tür arkadaşlar. Sonra dikkat ederseniz eksiyle çarpılmış f. F eksiyle çarpıldığında ne demiştik? Yeni işareti değişti. Yeni işareti değiştiği için x eksenine göre simetrini alacaksınız. O zaman arkadaşlar onu da kırmızıyla gösteriyorum. Dikkat edin. X eksenine göre simetrini alıyorsunuz. Şöyle x ekseni simetrini aldınız. Yani eksi f x eksi 4'ün grafiği de kırmızıyla çizdiğimizdir arkadaşlar. Yani burası mesela neredeydi? Eksi 1'deydi. Şimdi nerede olacak? 1'de olacak. Kırmızıya dikkat edin. Bu 0, 4 birim ötelendiği için o da tam şurası da zaten 4 olmuş olacak arkadaşlar. Evet gençler. Bir de parabolün ötelemesiyle ilgili birkaç örnek verelim. Aslında bunlarla ilgili örnekler çözdük de şöyle x karenin eksi x karenin nasıl ötelendiğini gösterelim. Ya da ax kare şeklinde de diyebiliriz. Mesela a sıfırdan büyük olsun. Ax kare parabolü şöyle bir paraboldür. Şimdi siz burada arkadaşlar şu sıfır olsun. Grafiği bir birim yukarı ötelediğinizde bu ne olacaktır? Şu şekilde göstereyim. Y eşittir ax kare artı 1 olacaktır. Bu. Eğer bir birim ya da iki birim aşağı ötelediğinizde ne olacaktır? Şu şekilde gösterelim. Evet. Şurası eksi 2 olsun mesela. Bu da y eşittir ax kare eksi 2 şeklinde olacaktır. Sağ ve sola öteleyelim x kareyi, ax kare arkadaşlar. Mesela yine a'nın sıfırdan büyük olduğunu unutmayalım. Şimdi şu şekilde ax kare çizdim yine. Bir birim bunu sağa ötelediğimizde sağ tarafa ötelediğinizi düşünün arkadaşlar. O zaman ne olacak? Grafikte x yerine ne yazmamız gerekecek? X eksi 1. Yani o da ne oluyor? A çarpı x eksi 1'in karesi oluyor. Sıfırdan 1'e geldi. Ne yaptı? Bir birim sağa ötelendi. Örneğin grafik 2 birim sola ötelense o zaman da şu şekilde göstereceğim arkadaşlar. Mesela o da şurası eksi 2 olsun. Kırmızıyla gösterdiğim y eşittir a çarpı x artı 2'nin karesi olur arkadaşlar. Şimdi bir de şunu gösterelim.
İşte 2 birim sağa öteleyelim. 1 birim aşağıya öteleyelim. 2 birim sağa öteleyeceğim. 1 birim de aşağıya öteleyeceğim. Yine ax kareden bahsediyorum. Yani şu grafikten bahsediyorum. Evet. 2 birim sağa dedim. 1 birim aşağıya. O zaman nereye gelecek? 2'ye bu tepe noktası 2'ye eksi 1 noktasına gelir. O da şu şekilde bir grafik olur arkadaşlar. Denklemi nasıl bir şey nasıl olur arkadaşlar? Y eşittir a çarpı x eksi 2'nin karesi 2 birim sağa ötelendi. 1 birim aşağı indiği için eksi 1. Zaten parabolü işlemiştik. Parabol videolarına bakabilirsiniz. Orada arkadaşlar tepe noktası verilen parabolün denklemini hatırlayın. Neydi? Y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Yani burada aslında parabolün ne oluyor? R birim işte sağa sola, burada r pozitif olduğunu düşünürsem r birim sağa, k pozitifse k birim yukarı ötelenmiş olur. Burada r'miz 2, k'mız da eksi 1 arkadaşlar. Yani grafik 2 birim sağa, 1 birim aşağıya ötelendi. Gördüğünüz gibi tepe noktası burada zaten 2 eksi 1 noktasına geldi. Yani bu tepe noktası verilen parabolün denkleminde bu şekilde ötelemeden geldiğini görebilirsiniz. Ha burada a negatif olursa tabii kollar aşağıya doğru olacaktır ama yapılan iş aynıdır arkadaşlar. Evet gençler. Hemen burada bir parabol sorusu var. Bakalım. Ne diyor? Parabolü sola doğru 3 birim yukarı doğru 5 birim ötelendiğinde demiş. Alttaki parabol elde edilmiş. Şimdi önce üstteki parabolü arkadaşlar tepe noktası belli olan parabol şeklinde yazalım. Onu da tam kareye dönüştürerek yapabilirsiniz. Yani bu x kare eksi 4x tam kare olması için şu eksi 4'ün yarısı 2, yani artı 4 yanında olması gerekiyor. Eksi 7 var orada. Eksi 11 dediğinizde yine eksi 7'yi orada tamamlamış olursunuz. Şimdi bu ifade ne eşit oldu o zaman? Fx'ten bahsediyorum. X eksi 2'nin karesi eksi 11. Şimdi burada ne demiş? Sola doğru 3 birim. Şimdi sola doğru 3 birim ötelemek demek ne demekti arkadaşlar? X yerine x artı 3 yazmak. Şöyle. Yukarı doğru da 5 birim ötelenmesi demek ne demekti? Buradaki eksi 11'e arkadaşlar ya da fx'e işte 5 eklemek. Artı 5 de ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi düzenlediğimizde yeni fonksiyonu bulacağız. Yani şurada verilen parabolü bulacağız. Y eşittir arkadaşlar. O da x artı 1'in karesi eksi 6 geliyor. Bunu düzenlersem arkadaşlar x kare artı 2x artı 1. Eksi 6 eklediğimizde eksi 5. Bakın buradan p'nin 2 olduğu, k'nın da eksi 5 olduğunu görebilirsiniz. Şu verilen fonksiyonda. Ve bizden p artı k istediği için p artı k da arkadaşlar eksi 3 gelir.
Evet gençler, benzer bir soruyla pekiştirelim. Şimdi yine bir parabol verilmiş. A birim sağa, B birim aşağı ötelenirse demiş. X eksenini 4 ve 6 noktalarında kesmektedir. Yani x eksenini kestiği noktalar belli. Şimdi bakıyorum bu parabolün baş katsayısı 1. O zaman diğer parabolün ötelenmiş olan parabolün de baş katsayısı aynı olacaktır. Değişmeyecektir. Yani baş katsayısı 1 olan parabol yazacağım ve 6 ve 4'te de kesiyorsa x eksi 4 ve x eksi 6 çarpanları da olması gerekiyor. Bunu sıfır yapan değerlerdir bunlar. Kökleridir biliyorsunuz. Ve buradan y eşittir x kare eksi 10x artı 24 geliyor. Bunu tam kare yani r'si ve k'sı belli olan formatta yazarsak bu x eksi 5'in karesi eksi 1'dir. Şimdi diğerini de tam kare formatında yazalım fx'i. Fx'e bakıyorum. O da x eksi 2'nin karesi artı 1'dir. Şimdi nasıl bir değişim olmuş ona görelim. Mesela burada x eksi 2 x eksi 5'e dönüşmüş. O zaman x eksi 2'nin x eksi 5 olması için x yerine x eksi 3 yazılması lazım. Artı 1 eksi 2 eksi 1'e dönüşmüş. O zaman artı 1'e eksi 1'e dönüşmesi için buna eksi 2 eklemek lazım. Şimdi x yerine x eksi 3 yazmak demek arkadaşlar grafiği 3 birim sağa ötelemek demektir. Demek ki a buradan 3. Aynı şekilde fonksiyona eksi 2 eklemek grafiği 2 birim aşağı ötelemek demektir. Buradan da b'nin 2 olduğunu görebilirsiniz. Bizden a artı b istediği için a artı b de buradan 5 gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda yine grafiklerle ilgili, yani mutlak değer grafiği ile ilgili sorular çözeceğim. Bu da her lisenin müfredatında yok. Sadece fen lisesi müfredatında olduğu için onlar ilgilenebilir ama ilgilenmek isteyen diğer arkadaşlarımız da o videoya bakabilir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.